Arkadaşlar, Sesli Dersler kanalımızın hazırladığı edebiyat derslerine hoş geldiniz.
Gördüklerini anlatır. Anlatıcı, olayı yaşasında bir de geçiş dönemi vardır. Bu dönemde çok
Sesli Dersler kanalının hazırladığı edebiyat derslerine hoş geldiniz. Türk Edebiyat toplulukları arasında önemli bir yere sahip olan Beş Hececiler topluluğunu ve sanatçılarını bu videoda inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olarak, videoyu beğenip yorum atarak destek olursanız sevinirim. Beş Hececiler, diğer adıyla Hecenin Beş Şairi, şiire 1. Dünya Savaşı ve Milli Mücadele yıllarında başlamıştır. Anadolu'yu ve Anadolu halkının şiire girmesine öncülük etmişlerdir. Şiirlerinde memleket sevgisi, yurt güzellikleri, kahramanlık ve yiğitlik temalarını ön plana çıkarmışlardır. Şiire aruzla başlayan sanatçılar, Türk Ocağı'nda yapılan bir toplantı ile şiirde hece ölçüsünün kullanılmasına karara bağlamışlardır. Ziya Gökalp'in etkisiyle yerli değerlere ve Anadolu konularına yönelmişlerdir. Milli Mücadele yıllarında başlayan ve mütareke yıllarında şöhret kazanan edebi topluluk olmuşlardır. Kim bu beş hececiler? Heyof diye kodladığımız Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon, Faruk Nafız Çamlıbel. Şöyle beş hececilerin genel özelliklerini maddeler halinde sıralayalım. İlk olarak ne diyeceğiz? Hecenin beş şairi adıyla da anılan bu sanatçılar milli edebiyat akımından etkilenmiş ve şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmışlardır. Milli edebiyat akımından etkilenmiş, önceleri aruzu kullanırken daha sonra aruzu bırakıp heceye geçiş yapmışlardır. Anadolu'yu ve vasat insan tipini şiire sokmuşlardır. Şiirde memleket sevgisi, yurt güzelliği, kahramanlık ve yiğitlik gibi temaları işlemişlerdir. Şiirde sade ve özentisiz olmayı ve süsten uzak olmayı tercih etmişlerdir. Dörtlük esasına bağlı kalmayıp yeni biçimler denemişlerdir. Düz yazıyı şiire yaklaştırmışlardır. Açık ve yalın bir söyleyişe yönelmişlerdir. Şiirde süsten, özentiden uzak kalmışlardır. Kendilerine halk şiirini örnek almışlar. Beş Hececiler ismini ise İsmail Hakkı Sevük bulmuştur. Beş Hececiler ve eserleri Türk Edebiyatı'nın önemli bir noktası olmuştur. Şimdi de bu beş şairimizi ve eserlerini inceleyip tanıyalım. Halit Fahri Ozansoy hakkında bilmemiz gerekenler şöyle. Nedim adında bir edebiyat dergisi çıkardı. Şiirlerini bir süre aruz vezniyle yazdı. Aruza Veda şiiriyle bu kalıbı bıraktı ve hece ölçüsünü yalın Türkçe'ye yöneldi. Fecr-i Ati'nin etkisinde kaldığı ilk şiirleri Rübab ve Şehbal dergilerinde yayınlandı. Şiirde aşk, ölüm, hüzün konularını sıkça işledi. Konularını toplum dertlerinden, sosyal epik hayattan, sahnelerden aldı. Şiirlerinde çoğunlukla egzotik sahnelere, hüzün ve melankoli gibi bireysel duygulara, aşk ve ölüm temalarına rastlandı. Şiirden başka tiyatro, roman, anı türünde de eserler verdi.
Başlıca eserleri şiir türünde Rüya, Cenk Duyguları, Efsaneler, Zakkum, Bulutlara Yakın, Balkonda Saatler, Gülistanlar ve Harabeler, Hep Onun İçin, Sulara Dalan Gözler, Paravan, Sonsuz Gecelerin Ötesinde. Roman türünde eserleri Sulara Giden Köprü, Aşıklar Yolunun Yolcuları. Oyunları Nedim, Baykuş, İlk Şair, Sönen Kandiller, Grazelle 10 Yılın Destanı, Bir Dolaptır Dönüyor, Hayalet. Anı türünde eserleri Edebiyatçılar Geçiyor, Edebiyatçılar Çevremde, Darülbedayi Devrin Eski Günleri, Eski İstanbul Ramazanları. Şimdi görselimizi hikayeleştirip Halit Fahri'nin eserlerini şöyle aklımıza kazıyalım. Rüya saatlerdir balkonda sulara giden köprünün altında akan sudaki gözlere dalmıştır. Gözlerin Gülistan harabelerinde savaşa giden akıncılara ait olduğunu düşünmektedir. Bu sırada sonsuz gecenin ötesinden bulutlara yakın bir yerden baykuş sesini duyar ve irkilerek kendine gelir. Hangi eserleri öğrendik? Şöyle güzelce sıralayalım. Rüya, Cenk Duyguları, Gülistanlar ve Harabeler, Bulutlara Yakın, Baykuş, Balkonda Saatler, Sulara Giden Köprü, Suda Gözler, Sonsuz Gecenin Ötesinde. Enis Behiç Koryürek. İlk şiirlerini aruzla, sonraki şiirlerini heceyle yazdı. Ziya Gökalp'in etkisiyle hece veznini benimsedi. Hece ölçüsünde çok başarılı değildir. Gemiciler şiiri başta olmak üzere Türk denizciliği ile ilgili şiirleriyle tanındı. Türk denizciliğini destanlaştıran şair olarak da bilinir. Ulusal duyguları ön plana çıkaran, yiğitlik temalarını uç noktalara götüren şiirler yazmıştır. 1946'dan sonra mistik bir şiire yöneldi. Aynı şiirde çeşitli hece kalıplarını kullanmayı da iyi bilir. Eserleri şiir türünde Miras, Miras ve Güneşin Ölümü, Varidat-ı Süleyman, hikayeleri ise eski korsan hikayeleridir. Görselimiz oldukça sade. Vedat ve Süleyman iki korsan denizci, eski bir korsan hikayesinde geçen Kabasakal'ın altın mirasını arıyorlar. Miras güneşin öldüğü yerde ve bu ikisi denizde güneşin öldüğü yeri bulup mirası almanın peşinde. Hikayemizdeki Vedat ile Süleyman, Varidat-ı Süleyman şiirini aklımıza getirecek. Miras yine mirası, Miras ve Güneşin Ölümü de Güneşin Ölümü ve Miras şiirini zaten içinde bulundukları anlatılan hikayede eski korsan hikayelerini aklımıza getirecek. Yusuf Ziya Ortaç, Türk Edebiyatı'nın önemli mizah yazarlarındandır. Şiire aruzla başlamış, Ziya Gökalp'ın etkisiyle hece ölçüsünü benimsemiştir. Bu türün başarılı örneklerini de vermiştir. Hecenin 5 şairinden biri olarak ünlenmiştir. Şiirleri Türk Yurdu, Servet-i Fünun ve Büyük Mecmua'da yayımlanmıştır.
Sağlam bir Türkçesi, kıvrak bir uslubu vardır. Akbaba dergisinde akıcı ve yalın bir dille yazdığı fıkralarında siyasal mizahın ilk örneklerini vermiştir. Şiirlerinde Faruk Nafiz'in etkisini görmekteyiz. Orhan Seyfi Orhan'la birlikte Akbaba Mizah dergisini çıkarmıştır. Heceyle yazdığı Binnaz adlı oyun başarılı ilk manzum piyesimizdir. Görselimiz şu şekilde aklımızda tutacağız. Binnaz ve Sarı Çizmeli Mehmet Ağa evlenir. Osman adında şeker gibi bir çocukları olur. Şeker Osman Beşik'te, Binnaz ve Sarı Çizmeli Mehmet Ağa mutlu mutlu, huzurlu üç katlı evlerinde yaşar ve evlerinin yanındaki kürkçü dükkanındaki kürkleri satarak geçinirler. Aşk dolu bu yuva balkonlarına yuva yapan kuş cıvıltılarının nedeniyle artık gürültüden huzursuz bir hal almıştır. Ve ailecek duvarlardan portrelerini toplayıp göç etmeye karar vermişlerdir. Bu hikaye ile Yusuf Ziya Ortaç'ın şu eserlerini akılda tutacağız. Kürkçü Dükkanı, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Portreler, Beşik, Kuş Cıvıltıları, Şeker Osman, Üç Katlı Ev, Binnaz, Göç ve Aşıklar Yolu. Orhan Seyfi Orhon İlk şiirlerini arkadaşlarıyla birlikte çıkardığı Hıyaban isimli dergide yayımlamıştır. Yusuf Ziya Ortaç'la birlikte Papağan, Güneş, Ayda Bir, Çınaraltı dergilerini çıkarmıştır. Kurtuluş Savaşı sırasında İstanbul hükümetini destekleyen Aydede dergisinde çalışmıştır. Fırtına ve Kar isimli uzun şiiri Aruz'un başarılı bir örneğidir. Heceyle yazdığı şiirlerinde yalın bir dil kullanmıştır. Divan şiiri kalıplarını hece veznine uyarlayarak gazel benzeri şiirler yazmış, bireysel duyguları işlemiştir. Ahenkli ve zarif, temiz, duru bir Türkçesi vardır. Peri Kızı ile Çoban Hikayesi adlı manzum masalıyla sevilmiştir. Eserleri, şiir türünde eserleri Fırtına ve Kar, Gönülden Sesler, Kervan, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, O Beyaz Bir Kuştu, İşte Sevdiğim Dünya, roman türünde eseri Çocuk Adam, mizah, makale, fıkra türünde eserleri Fiskeler, Asr-ı Kerem, Dün Bugün Yarın, Düğün Gecesi, Kulaktan Kulağa. Görselimizi hikayesi ise şöyle. Peri Kızı ile Çoban'ın aşkları kulaktan kulağa söylenir olmuş. Çobanın sevdiği bu dünya yakında kararacakmış. Çünkü bu durumu kıskanan çocuk adam fırtınalı ve karlı bir günde çobana siyah bir kuş göndermiş. Aslında o kuş beyaz bir kuşmuş. Bu beyaz kuş peri kızını kaçırmış ve düğün gecesi çoban yalnız kalmış. Bir kervan ile birlikte o da göç etmiş. İşte hikayenin dünü, bugünü ve yarını bu. Biz hangi eserleri öğrendik bu hikayeden? Sevdiğim Dünya, O Beyaz Bir Kuştu, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, Kervan, Fırtına ve Kar, Kulaktan Kulağa, Çocuk Adam, Düğün Gecesi, Dün, Bugün, Yarın.
Geldik Hecenin 5 şairinden sonuncusuna. Çamdeviren, Deli Ozan, Faruk Nafız Çamlıbel'e. Yazar hakkında bilmemiz gerekenler şiirde aruzla başlamıştır yine. Sanatçı realist, romantik özellikler de taşır. Çamdeviren, Deli Ozan gibi takma isimlerle mizah şiirleri de yazmıştır. Aruzu tamamıyla terk etmeyen şair her iki vezni de ustaca kullanmıştır. Han Duvarları adlı şiiri her dönemde sevilerek okunmuştur. Sanat adlı şiiriyle memleketçi edebiyat anlayışının öncülüğünü yapmıştır. Milli edebiyata katıldıktan sonra halk şiirine ilgi duyan sanatçının şiirlerinde büyük bir memleket sevgisi vardır. Hem bireysel duygularını hem de memleket konularını şiirlerinde işlemiştir. Eserleri şiir türünde Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle, Han Duvarları, Dinlen Eyden, Çoban Çeşmesi, Suda Halkalar, Akarsu, Bir Ömür Böyle Geçti, Akıncı Türküleri, Elimle Seçtiklerim, Zindan Duvarları, Tatlı Sert, Heyecan ve Sükündür. Oyunları Yayla Kartalı, Kahraman, Özyurt, Akın, Canavar'dır. Romanları Yıldız Yağmuru ve roman denemesi olan Ayşe'nin Doktoru'dur. Görselimizin hikayesine gelecek olursak, Ayşe doktoruna gördüğü rüyayı anlatır. Rüya şöyledir. Şarkın sultanları gittikleri han duvarına yaslanmış, sohbet edip neyi dinlerken hanın çok eskidiğini ve akıncılara emir verip burayı zindan yapacağını anlatıyormuş bir sultan. Çünkü duvarların zindan duvarı olabilecek kadar sağlam olduğunu düşünüyormuş. Ancak diğer sultan bunun doğru olmayacağını, Çoban Çeşmesi'nin, Yayla Kartalı'nın ve yıldız dolu gecelerin zindan olmasının çok kötü olacağını düşünmüş. Ayşe'nin doktoru bunun yorgunluk ve edebiyat ezberlemekten ötürü olduğunu söylemiş. Konu anlatımları kadar sorular da önemli arkadaşlar. Konu anlatımlarından ziyade soru çözmenizi, kendinizi sorularla takviye etmenizi öneriyorum. Biz bu hikayeyle Akıncı, Şarkın Sultanları, Yıldız Yağmuru, Çoban Çeşmesi, Ayşe'nin Doktoru, Dinleneyden, Han Duvarları, Zindan Duvarları ve Yayla Kartalı eserlerini hatırladık. Böylece videomuzun sonuna geldik. Benzer içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Videolar hakkında görüş ve önerilerinizi lütfen yorumlarda bildirin. Videonun özet PDF'ini yine açıklama kısmında bulacaksınız. Görüş ve önerileriniz bizim için çok değerli. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum.